Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Yeni bir Aternos videosuyla da karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl survival sunucusu kurulur ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar birkaç pluginle sizlere aynı benim yayınlardaki oynadığım gibi bir sunucu kuracağız. Arkadaşlar Aternos'ta kayıt oluyorsunuz ve sunucunuzu kuruyorsunuz. Ardından buradan yazılıma gelip SpigotBukkit bir nokta yirmi nokta biri yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra eklentiler kısmına geliyorsunuz. Önce ben bir dosyalarıma bakayım. Dosyalarımda plugin var mı? Bunları ben bir temizleyeyim arkadaşlar. Kaydımız ne durumda? Kaydımız iyi, tamam. Siz bunları aldırmayın arkadaşlar. Ben önceden bir sunucu kurduğum için bunda bazı pluginler kalmış olabiliyor bilginize. Ben o yüzden bunları bir temizleyeceğim. Plugin listesini arkadaşlar Discord sunucumda vereceğim. Şimdi buraya plugin'i kuracağız. O pluginleri Discord sunucumda vereceğim. Direkt Discord sunucusuna gidip oradan alabilirsiniz diyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan plugin listemizi açalım. Birinci pluginimizle başlayalım. Auto Message arkadaşlar yükleyelim. İlk pluginimiz Auto Message. Bunun şu büyük ihtimal aynı Spigot olanını. Ardından arkadaşlar Block Locker. Bunu da yüklüyoruz arkadaşlar. Ardından Essentials. Fazla pluginimiz yok arkadaşlar dediğim gibi. Essentials'dan sonra Floodgate. Ardından Geyser. Geyser M C yazacağız galiba. Aynen. Geyser M C yazıyorsunuz. Bu arkadaşlar telefondan da girebilmelerini sağlıyorlar. Sunucu ee, Java ama telefondan da girebiliyorsunuz kısacası. Grief Prevention yükleyeceğiz arkadaşlar. Şu datayı silelim. Grief Prevention arkadaşlar, Claim plugin'i çok önemli. Grim A C'yi yüklüyoruz. Bunu zaten yüklemişiz, tamamdır. Group Manager'ı yükleyelim. Group Manager arkadaşlar bazıları e, çalışmayabiliyor. Onu söyleyeyim. Benim yüklediklerimi yüklerseniz çalışır. Ardından Login Security yani arkadaşlar Register plugin'i yüklüyoruz. Login Security'den sonra Simple T P A oyundaki kişilerin T P A atabilmesi için arkadaşlar. Spigot alanını yüklüyoruz yine. Stats Scoreboard yani arkadaşlar. Bunu da yüklüyoruz. Ardından Vault.
Bunu da yükleyelim arkadaşlar. Tabii ki Spigot olanı yükleyeceğiz. Xcache'i de yükleyelim hemen. Arkadaşlar aşamalı gösteriyorum ki hani ee, karıştırmayın diye. Bu Xcache bu arada arkadaşlar adı nedir? X-Ray plugin'i. X-Ray açanları chat üzerinde sizlere yazıyor, yani adminlere gösteriyor. Şu arkadaş X-Ray açtı tarzı. Şimdi arkadaşlar ayarlarımıza gelelim. Ayarlardan korsan orijinal olmayanı bir aç kapı yapayım ben yine. Siz bunu açacaksınız. Ardından oyuncu sayısını istediğiniz size kalmış. Ben hayatta kalma diyorum. Normal yapacağım zorluğu da. Ve arkadaşlar sunucumuza bir startımızı verelim. Sunucumuz açılsın. Sunucumuz açılıyor. Hemen şuradan sunucu I P'mizi ekleyelim. Sunucumuz açılsın arkadaşlar. Sunucuya gireyim ve geleyim. Evet arkadaşlar, sunucumuz açıldı. Şimdi sunucumuza girelim. Ne diyor? altmış sekiz yetmiş iki. Arkadaşlar böyle sizde hata vermez bu arada, onu söyleyeyim. Eğer öyle hata verirseniz sunucunun e, sonuna portunu da yazdıktan sonra düzeliyor. Şimdi sunucuya girdik arkadaşlar ve register yapmamızı istiyor. Register. Ben şu an salladım şifreyi. Ve şu an kayıt olduk arkadaşlar. Sunucuya girdik. Şöyle bir dünya bir yüklensin. Yavaş yavaş dünya bir yüklensin. Şöyle. Dünya şu an yavaş yavaş yükleniyor. Aynen. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere server sunucumuzu kurduk. Ama bazı olmayan şeyler olabilir. Scoreboard tarzı şeyler. Bunların da size arkadaşlar ikinci bölümde hani şurada tablo oluyor ya arkadaşlar, onların nasıl yapıldığını, sonra bu auto mesajın nasıl düzenlendiğini hepsini göstereceğim. Şimdilik arkadaşlar pluginimizi kurduk. Diğer videoda sizlere burada tablo ve taba bastığınızda e, bilgilerinizin yazmasını öğreteceğim. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.